Abim kaç kişi var ya? Bak, makine kastı vallahi. Düşün yani, benim makine kasıyorsa milletin makineyi düşünemiyorum bile ben. Abi. Kanka ne yapıyorsun? Bizi pompalayacak diye. Aha. Sanki altında bir şeyler oluyor ama emin de değilim. Şimdi bölgeyi tam olarak bilmediğimden dolayı hala ee, aha. Lan. Alttan buraya geçiş var mı? Varmış lan. Oğlum altta birisi var lan. Bildiğin. Evet, misafirler var. Çatıda. Hayda. Hadi be. Vuramadık. Şimdi içeriği tam olarak bilmiyorum, orada nereye dalınır, nereye edilir, ne yapılır, ne edilir. Hiç bilmiyorum, bilmediğimden dolayı. Bot sanıyorum ya, bot. Ölsene kardeş, kaç tane headshot yedin yani. Evet, botların lootunu alalım. Kısa yoldan bize zaman kazandırıyor botların lootu. Aha! Fişek buldum lan. Olaya bak. Abi bu fişeği ben nerede atayım acaba? Oğlum aç şuraya. Heh. Tamam. Güzel. <laughs> İsteğim buraya çıkmaktı zaten. <clears throat> Motor geldi. Bak. Geliyor. İki kişiler. Geliyor. Geliyorlar. İki tane gitti. Altında var biri.
Bu kadar. Oo, ikisini de alacağım. Ses var. Ama kötü kaldım. Neyse botmuş. Ha, adam indi, gördüm gördüm, siz de görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. Kaldırdılar, orası kalabalıktı herhalde. Ee, şurada dağa doğru geçeceğim. Evet, burada e, tabii kaç kişi var şu an bilemiyorum. Ama kalabalık gibi gözüküyorlar. O yüzden Ulan. Tamam güzel. Tamam güzel. Öldüler. Şunu da tamam çok güzel. E, takip ve sabır sonucunda rahat bir şekilde aldık bu iki kili. E, belki daha tez canlı oynasaydım belki ölebilirdim. E, bu da yani her yiğidin yoğurt yiyişinin farkı. E, ben böyle yoğurt yiyorum. Başkası nasıl yerse o şekilde yer. Ben böyle yiyorum kardeşim. Ne alaka lan? Ezeyim diye geldim de ezemedim. Neyse. Oo, adam varmış. Şansıma tüküreyim. Nereden çıktı bu ya? Buggy. Bak geliyor. Lan geliyor musun gidiyor. Ananı. O ne abi?
Ulan bir tane. O da düştü. Aa, adam var burada. O bunlar nereden geldiler ya? Yanıyor. Bunlar ne iş ya? Kim bunlar? Neyse o hengameden çıktık en azından. Şimdi bir alana girelim. Uzaklaşmışız alandan. Gerçekten hiç beyni gelmemiş gibi bir şey neredeyse. Allah kahretmesin ya. Başıma gelene bak. Buggy burada kaldı. Oğlum bu ne lan? Burada sandık bu. Define bulduk lan. Bakalım ne çıkacak defineden. Oo, sikke çıktı. Var mı lan aramızda böyle defineci? Define videoları izliyorum YouTube'da. Acayip zevkli. Tavsiye ederim. Bir kişi kaldı. Nasıl oluyor bu? Ben size söyleyeyim ya. O beni görmeden bulursa çok büyük ihtimalle hile. Herkes temizlemiş çünkü. Biz hazine mazine define derken herif götürdü malı. Geliyor. <laughs> Gerçek yargıcı kim olduğunu anlamış olman lazım bence şu an. Evet, tek attım arkadaşlar. Oynadığım ilk maçta direkt win'i aldık. on dört kill iki bin dört yüz on bir hasar, umarım beğenmişsinizdir. Devam edelim tabii ki.